Hiç gözlerinize inanamadığınız bir an yaşadınız mı? Kesin yaşamışsınızdır. Böyle zamanlarda keşke yanımda bir kamera olsaydı da çekseydim diye düşünürüz. Bazı şeyler o kadar inanılmaz ki insanları gerçek olduğuna inandıramazsınız. Neyse ki bugünlerde herkes her şeyi filme alıyor. Bu da herkesin viral şöhret kazanma şansı olduğu anlamına geliyor. Sonuç olarak gerçekten harika görüntüler görüyoruz. Gerçekten de sürprizlerle dolu bir dünyada yaşıyoruz. Su basan caddede yüzen somonlar. Listemize inanmak için gözlerinizi ovuşturacağınız inanılmaz bir olayla başlayalım. Hepimiz somon balığının yüzebildiğini biliyoruz ama büyük somon yarışından haberiniz var mıydı? Tabii ki bununla somon balıklarının maraton koşmasını kastetmiyoruz. Bu bir sürü somonun yumurtlama alanlarına göç ettiği döneme verilen isim. Yıllık somon balığı yarışı sırasında devasa balıklar hiçbir şeyin yollarına çıkmasına izin vermez ve hatta köprülerin ve şelalelerin bile üzerinden atlayıp yüzmeye devam ederler. Bu sırada yaşanan en etkileyici an birazdan göstereceğimiz an olmalı. Washington'daki Skokomish Nehri taşınca sular altında kalan otobanda yumurtlama alanlarına doğru aceleyle yüzen somon sürüleri görülebiliyordu. Görünüşe göre akıllı somonlar bu su basmış yolu kestirmeden gitmek için harika bir fırsat olarak görmüştü. Bu aslında oldukça yaygın bir olay. Washington eyaletinde yüksek yağış miktarı olan dönem ile somon balığı yarışı aynı zamana denk geldiğinde bu somon geçişleri düşündüğünüzden daha sık görülür. Ne yazık ki yoldan geçen somon balıklarının birçoğuna geçen arabaların çarpması muhtemeldir. Ancak uzmanlar bunun somon türünün sayıları üzerinde çok fazla etkisi olacağını düşünmüyor. Bu balıklar yaşamanın her zaman bir yolunu bulur. Yaşam döngüsü her zaman devam ediyor gibi görünüyor. Bu yeni somonlar yumurtadan çıkacak, okyanusa gidecek ve bir gün içgüdülerini takip edip doğdukları yere geri dönecekler. Çok harika değil mi? Jenga Yıldızı Köpek. Jenga dünya çapında o kadar popüler bir oyundur ki nerede olursanız olun bu heyecan verici ama son derece sinir bozucu oyunu oynama şansınız çok yüksektir. Ahşap bloklar gittikçe titreyen bir kuleden yavaşça ve titizlikle çekilir ve kuleyi deviren kişi oyunu kaybeder. Bu bir beceri, refleks ve gözlem oyunudur. Kesinlikle göründüğü kadar kolay değil. Bu yüzden Secret, sıratlı bu Avustralyalı çoban köpeğinin bir Jenga uzmanı olmasına çok şaşırdık. Adı gibi sırrının ne olduğunu bilmek istiyoruz. Görünüşe göre bu yaratıcı köpeğe sahibi Mary bu oyunu öğrettikten sonra köpeğin en sevdiği oyun olmuş. Siyah beyaz köpek kuleyi devirmeden ağzıyla tahta blokları metodik olarak çekerek maharetlerini gösteriyor. Bu köpek Jenga'da nasıl benden daha iyi olabilir? Secret oyun ustası olmanın yanı sıra on sekiz yaşındaki sahibinin Instagram hesabında attıklarına bakılırsa resim sanatlarında, gitar çalmada ve yogada da iyi. Cidden bu köpek tek başına dünyadaki diğer köpekleri utandırıyor.
Muhteşem refleks. Hollandalı punk rock grubu John Coffey Hollanda'daki Pembe Pop Festivali sahnesine çıktığında kısa süre içinde dünyadaki en çok konuşulan rock gruplarından biri olacaklarını bilmiyorlardı. Bu küçük grubun lideri David Hector de Molen süper etkileyici hareketlerde bulunduğunda grup büyük bir başarı yakaladı. Daha önce kalabalık üzerinden sörf yapan rockçıları duymuştuk. Evet, ama David işleri bir adım daha ileri götürdü. Yaklaşık sekiz bin kişilik kalabalığın üzerinde yürüyen David'i insanlar ayaklarından tutarken bir yandan da yeni albümlerinden harika bir şarkı söylüyordu. Bu zaten başlı başına oldukça havalı bir hareket. Ancak kalabalığın arasında rock'n'roll gezintisi sırasında seyircilerden birinin fırlattığı birayı kolaylıkla yakaladı ve bir yudumda bitirip şovuna devam etti. David boş bardağı omzunun üstünden atarken kalabalık olan bitenden dolayı çılgına döndü. Ancak grup arkadaşlarının geri kalanı görüntüleri daha sonra internette izleyene kadar bunun gerçekleştiğini bile bilmiyordu. David Krav Maga ile ilgilendiği için muhteşem bir vücut kontrolü ve formu var. Bu viral videodan sonra kendi fitness salonunu kursa kesinlikle tutardı diye düşünüyoruz. Ne yazık ki grup altı yıllık yoğun turnelerden sonra ayrıldı. Ama yine de müthiş melodileri ve bu çılgın an sayesinde sonsuza dek yaşayacaklar. Otobüs penceresi savaşı. Anlıyoruz, toplu taşıma gerçekten de stresli olabilir. Kalabalık çoğu zaman güvenilmez ve çoğu zaman düpedüz rahatsız edici. Ve eminiz ki Batı Rusya'da otobüste yaşanan bu epik savaşa da yol açan tüm bu faktörlerin bir kombinasyonu. Pasif saldırganlık timsali olan iki yolcu bir otobüs penceresi üzerinden dört dakikalık sessiz bir mücadele yaşıyor. Bir tarafta kimliği belirsiz bir adam hafif bir esinti olsun istiyor ve pencereyi kaydırarak açıyor. Diğer taraftansa bir kadın temiz hava olmadan yolculuğuna devam etmek istiyor ve pencereyi kapatıyor. Uzunca bir süre biri açıyor, öbürü kapatıyor. Her iki tarafta da diğeri sanki yokmuş gibi davranıyor. Bu tuhaf çatışma ikisinden biri tek bir kelime bile söylemeden devam ediyor. Hadi ama bir anlaşmazlığı böyle çözemezsiniz. Neden hepimiz uyum içinde yaşamıyoruz? Böyle bir olay sizin başınıza gelse ne yapardınız? Aşağıdaki yorum bölümünde bize bildirin. Kavanozdan kaçan ahtapot. Beni ciddi manada korkutan bir hayvan varsa o da ahtapottur. Kendilerine ait bir zihinleri varmış gibi görünen sekiz uzun dokunacı, esnek kaygan bedeni ve boncuk gibi gözleriyle onlara güvenmiyorum ve asla okyanusta biriyle yüz yüze gelmek istemem. Bunun düşüncesi bile içime bir garip yapıyor. Bunlar sadece korkunç görünümlü hayvanlar değil, aynı zamanda son derece zekiler. Aslında ahtapot dünyanın en zeki omurgasız canlısıdır. Bir Golden Retriever kadar akıllı olduğu bildirilmiştir.
Dev bir damlaya benzeyen bir yaratık için oldukça etkileyici. Akılları ve zekaları onları hayatta oldukça ileriye götürmüş gibi görünüyor. Bu yaratıklardan biri Japonya'daki Enoshima akvaryumunda içinde bulunduğu bir reçel kavanozunun kapağını açarken filme alındı. Evet, bir ahtapotu tuzağa düşürmeye kalkarsanız yüksek ihtimalle kaçar. Sekiz bacaklı ucube kapağı yavaşça açmak için güçlü vantuzlarını kullandı. Sonsuza dek kabus görmemi sağlayacak bir video daha. Bu tek seferlik bir olay da değil. Kesinlikle hayır. Wellington, Yeni Zelanda'da bir ada körfezinde deniz eğitim merkezi üzerinde bulunan Ozzy isimli ahtapot bir dakikadan kısa bir sürede kapalı bir kavanozu açan ilk ahtapot oldu. Bu sefer kavanozu dışarıdan açan ahtapot Ozzy endişe verici bir şekilde elli dört saniyede olayı çözdü ve ahtapotların akvaryumlarından kurtulup dünyayı ele geçirmelerinin an meselesi olduğunu kanıtladı. Tamam, belki biraz abartmış olabilirim ama kabul etmelisiniz ki bu korkunç bir şey. Sörf tutkunu çıngıraklı yılan. Kavanozdan kaçan ahtapottan sonra işte kafesinden kaçan korkunç bir hayvan da devasa bir çıngıraklı yılan Kuzey Carolina sahilinde denizde yüzerken görüntülendi. Ne düşündüğünüzü biliyoruz. Kuşkusuz çıngıraklı yılanlar çöl ya da ormanda yaşar ama çıngıraklılar aslında bir dizi habitatta gelişebilirler ve bu seferki kesinlikle hayatını güzel bir kumsalda yaşamayı hayal etmiş olmalı. Bu kumsallarını üç metrelik kocaman yılanlarla paylaşmaya hazır olmayan tatilciler için kötü bir haber tabii. Bu şaşırtıcı videoyu çeken Sam Corliss, sinsi yılanın ilk başta büyük bir yosun yığını olduğunu düşündü. Ancak sörfçü olma arzusu taşıyan büyük bir yılan olduğunu öğrenince şok oldu. Plaja kaçmayı ve günlerini dalgaları yakalayarak geçirmeyi kim istemez ki? Tuzlu dalgalarda yüzen yılan gayet rahat ve kararlı görünüyordu. Corliss, yılanın nereye gittiğini bildiğini söyledi. Sahilde bir çıngıraklı yılan görmek oldukça sıra dışı. Uzmanlar yılanın kalkık başının ve hızlı dil hareketlerinin avlandığını veya yakın zamanda ısırdığı bir avı takip ettiğini gösterebileceğini söyledi. Umarız avı insan türünden bir av değildir. Köpek balıklarını boş verin. Okyanusların yeni bir kötü adamı var. Pelerinsiz kahraman. Altın kalpli bir köpek var sırada. Bir balığı kurtarmaya çalışan bu köpeğin dikkat çekici viral videosu Tayland'da cep telefonuyla çekildi ve tüm dünyadaki insanların yüreklerine dokundu. Videoda bu kahraman köpek karada can çekişen bir balığa su sıçratarak onu kurtarmaya çalışıyor. Burnuyla suyu balığa doğru püskürtmek için en az kırk beş saniye harcıyor. Hatta hayatta olup olmadığını kontrol etmek için dokunuyor. Herkesin içini ısıtan süper sevimli bir an. Ancak bazı izleyiciler bu inanılmaz anın göründüğünden daha fazlası olabileceğine inanıyor. Köpek severler panikleyen köpeğin aslında balığı suyla gömmeye çalışıyor olabileceğini düşünüyor. Gömmek, köpeklerin bir şeyi zarar görmekten veya gelecekte tüketmek için güvende tutmaya çalışırken yaptıkları içgüdüsel bir davranıştır. Bahçeye kemik ve oyuncaklarını gömmelerinin sebebi de budur. Dürüst olmak gerekirse bir köpeğin bir balığın nefes almak için suya ihtiyacı olduğunu anlaması pek olası değildir. Ancak bu sevimli klip yine de çok tatlı.
Gizli Ajan Beluga. Balinalar okyanuslarda dolaşan, görkemli, ulaşılamaz ve gizemli olmalarının yanı sıra nazik devler olarak bilinir. Ancak Hvaldimir lakaplı devasa beluga balinası söz konusu olduğunda durum böyle değildir. Bu alışılmadık derecede arkadaş canlısı deniz devi rugby topuyla oynarken ve hatta teknedeki mürettebatla yakalamacı oynarken filme çekildi. Bu balina yerel bir ünlü olarak ismini duyurduğu Hammerfest limanına kadar bir tekneyi takip etmeden önce ilk kez Norveç'in balıkçı köyü Kaçford açıklarında görüldü. Bu alışılmadık halleri nedeniyle bazı insanlar sevimli balinanın Rus ordusundan kaçtığını iddia etti. Aziz Petersburg'un ekipmanı yazan bir etiketle etiketlenmiş ve üzerinde bir koşum takımıyla bulunan balinanın eğitimli bir casus olabileceği düşünüldü. Raporlarda Rusya'nın Yunusları eğittiği söyleniyor. Yani kim bilir, Hvaldimir adı Norveççe balina anlamına gelen Haval ve tabii ki Rus Cumhurbaşkanı Vladimir Putin'in isimlerinin bir birleşimidir. Belki de bu beluga balinasının hayat hikayesini asla bilemeyeceğiz. Ancak deniz memelisi uzmanı Doktor Isabella Clegg gazetecilere muhtemelen daha önce insanlarla oyun oynamadığını, bu yüzden insanlara alışkın olduğunu söyledi. Bu balina nereden gelmiş olursa olsun umarız şu an iyi bir hayat yaşıyordur. Zirveye giden kolay yol. Bu korkunç klipte bir grup kayakçı Avusturya'daki Silvretta Montafon beldesinde bir kar fırtınası sırasında şiddetle sallanan telesiyejde mahsur kaldı. Yamaçların üzerinde tehlikeli bir şekilde asılı kalan kayakçıları insanlar aşağıdan dehşet içinde izlerken fırtına Eleanor dağlardan esmeye devam edip onları ileri geri sallamaya devam ediyor. Daha korkutucu bir şey düşünebiliyor musunuz? Hem Fransız hem de İtalyan Alpleri bu süper fırtına için maksimum çığ uyarısı almıştı ve görünüşe göre bu şanssız turistler bu aşırı hava koşullarına fena yakalandı. Cesur tatil köyü personeli bu dehşete düşmüş kayakçıları kurtarmak için telesiyej sistemine tırmandı. İnsanlar yeni anılar yaratmak için tatile gider ama kimse böyle anılar istemez bence.